Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2010 yılında yazdığım Ötenazi ve Kuran'daki Sabır Anlayışı başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. İnsanoğlu şunu çok iyi bilmelidir ki bu dünya hayatı sayılı günlerden ibarettir. Burası zevk ve eğlence yeri değil, ebedi hayatı kazanmak için insana altın tepside sunulan imtihan mahallidir. Zira Allah'ın bahşettiği ömür sermayesiyle sonsuz olan ahiret hayatını kazanma fırsatı insanoğluna altın tepside sunulan en büyük armağandır. Çünkü insanoğlu bu hayata gelmek ve imtihan olmak için herhangi bir bedel, ücret ödemiş değildir. Aksine sayısız nimetlerle donatılmış, kendisi için hazırlanmış dünyada pek çok imkanla baş başa bırakılmış ve ondan da hiçbir ücret talep edilmemiştir. Ayet-i kerimeler bu konuda gayet açıktır. Gerçek şu ki biz insanı acı, sıkıntı ve imtihan ile yüklü bir hayata gönderdik. Şurası açıktır ki daha önce bu dünyada yaşayan insanlar da çok çetin imtihanlarla denenmiş, sarsılmış ama muttakiler zorluklara karşı direnç göstermişlerdir. Kur'an bu hususu şöyle haber vermektedir. Sizden önce gelip geçen müminler gibi sıkıntı çekmeden cennete girilebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Onların başına öyle ezici sıkıntılar ve kımıldatmaz darlıklar geldi ki öylesine sarsıldılar ki müminlerle birlikte elçi de Allah'ın yardımı ne zaman gelecek diye feryat ediyordu. Gözünüzü açın, Allah'ın yardımı daima yakındır. İnsanoğlunun bu dünyadaki bulunuş gayesi zorluklar karşısındaki duruşunun nasıl olacağı, neler söyleyip yapacağı ve hangi kararlar alacağının tespitine yöneliktir. Bu konudaki ayetlerden bazılarını şöyle sıralayabiliriz. Allah kendi yolunda üstün çaba gösterdiğinizi ve zorluklara karşı sabırlı olduğunuzu görmedikçe cennete girebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Ali İmran 142. Mallarınızla ve canlarınızla mutlaka sınanacaksınız ve doğrusu hem sizden önce vahiy verilenlerden hem de Allah'tan başka varlıklara ilahlık yakıştıran müşriklerden birçok incitici sözler işiteceksiniz. Ama eğer zorluklara sabırla katlanır ve ona karşı sorumluluğunuzun bilincinde olursanız bilin ki bu azimle sarılacak bir iştir. Ali İmran 186. Siz ey iman ermiş olanlar, zorluklara sabırla katlanın ve birbirinize sabırla yarışın. Doğru olanı yapmaya her zaman hazır olun ve Allah'a karşı sorumluluğunuzun bilincinde duyun ki gerçek mutluluğa erişebilirsiniz. Ali İmran 200. Gerçek şu ki benden önce de peygamberler yalanlanmıştır ama onlar bizden yardım gelinceye kadar bütün düzmece ithamlara ve kendilerine yapılan bütün eziyetlere sabırla katlandılar. Çünkü hiçbir güç Allah'ın vaatlerinin sonucunu değiştirmez ve o peygamberlerin tarihleri hakkında şu anda sen de bilgi sahibisin. En'am 34. Ve Allah'la onun elçisine duyarlılık ve bağlılık gösterin ve sakın birbirinize çekişmeyin. Yoksa yılgınlığa düşersiniz, cesaretiniz sönüverir ve zor durumlarda sabır gösterin. Çünkü Allah gerçekten zorluğa göğüs gerenlerle beraberdir. Güçlüklere göğüs germe gücünü veren Yüce Allah'tır. Ama şeytan insana aksini tavsiye eder. Pes et, ötenazi hakkını kullan ve kurtul, bu acılardan nasıl olsa ölmeyecek misin diyer ve kışkırtır. Oysa mümin ayetin ne dediğine bakmak zorundadır. Öyleyse hakkı inkar edenlerin söylediklerine karşı sabır göster ve daima hatırla ki sana güçlüklere göğüs germe gücünü veren yalnızca Allah'tır ve onlardan yana üzülme. Hele onların o asılsız iddiaları seni hiç sıkmasın, üzmesin. Azim ve kararlılık göstermekten imtina edenler her zaman için kolayına kaçar ve kısa yoldan kurtulmayı diler. Çünkü çoğu zaman bunlar Allah'tan ümit keserler. Oysa Kur'an'ın tavsiyesi her bela ve musibete sabırla katlanmaktır ve insanoğlundan beklenen de budur.
Mesela Lokman Suresi 17. ayet. Ey yavrucuğum, namazına kararlılık göster. Doğru ve yararlı olanı emret. Kötü ve eğriden vazgeçir. Başına gelebilecek her belaya sabırla katlan. Bu azim ve kararlılık göstermeye değer bir şeydir. Görüldüğü üzere Kur'an insanlardan güçlü bir irade istemekte ve bunu yaparken de geçmiş peygamberlerin hayatlarından örnekler aktarmaktadır. Ama sen yine onlara söyledikleri her şeye sabırla katlan ve güçlü bir iradeye sahip bulunan kulumuz Davud'u hatırla. O her zaman bize yönelirdi. Sad suresi 17. ayet. Öyleyse inananlar, kalpleri azim ve kararlılıkla doldurulmuş olan bütün peygamberler gibi sıkıntılara karşı sabırlı olun ve onlara sabırla katlanın. Ahkaf suresi 35. ayet. Aynı şekilde Eyüp Aleyhisselam'ın da sıkıntılara karşı sabırlı olduğunu Kur'an şu şekilde haber vermekte, bunu övmekte ve bizlere örnek göstermektedir. Gerçekten biz onu sıkıntılara karşı sabırlı gördük. O ne güzel bir kulumuzdu. Daima bize yönelirdi. Sad suresi 44. Kur'an, özgürlüğüm kısıtlandı, acılar çekiyorum diyerek ümitsizliğe kapılan, intiharı seçen ya da ötenazi hakkı isteyen kimseleri uyarmakta ve onlara şu tavsiyede bulunmaktadır. Siz ey iman ermiş olanlar, sarsılmaz bir sabır ve namaz ile yardım isteyin. Zira unutmayın ki Allah zorluklara karşı sabredenlerle beraberdir. Bakara 153. Sen sıkıntılara karşı sabırlı ol. Çünkü Allah'ın vaadi mutlaka gerçekleşecektir. Ve şu hakikati inkar edenler için hazırladıklarımızı sana ister bu dünyada gösterelim, ister bunların gerçekleşmesini önce sana ölüme götürelim. Unutma ki sonunda onlar bize döndürüleceklerdir. Mü'min 77. O halde sıkıntılara karşı sabırlı ol. Çünkü Allah'ın vaadi mutlaka gerçekleşecektir. Günahlarının için bağışlanma dile ve Rabbinin şanını sabah akşam yücelt. Mü'min 55. Bu nedenle sen ey iman eden, bütün sıkıntılara sabırla katlan. Me'ariç 5. 5. ayet. Ötenazi isteyen kişinin durumu ilkelere değil de duygulara göre karar verenlerin haline benzetilebilir. Hakikatin bilgisine değil de keyif arzularına uyanlar, şeytanın ya da şeytanlaşmış insanların telkinlerine kulak verenler ötenazi gibi yanlış kararlar alabilir. Nitekim ötenazi hakkı istemek ya da bunu savunmak kanaatimizce böyledir. Konuyla ilgili şu ayetlere bakarım. Ne var ki zulüm işlemeye şartlanmış olanlar bir hakikat bilgisine dayanmadan kendi arzu ve heveslerinin peşinden giderler. Allah'ın bu şekilde saptırdıklarına kim doğru yola sevk edebilir ki? Çünkü Allah sapmayı dileyeni sapıklığa erdirir. Bu işte kim onlara yardım edebilir? Rum 29. ayet. Öyleyse Rabbinin hükmüne sabırla bekle ve onlardan hiçbir günahkara veya nanköre uyma. İnsan suresi 24. ayet. Öte yandan unutulmamalıdır ki gerçek erdem sahiplerinin bir özelliği de felaket, zorluk ve sıkıntı anında sabretmektir. Başa gelen sıkıntının ne zaman sona ereceğini sadece Yüce Allah bilir. İnsanlardan beklenen sabırla bu zorluğu aşma iradesini gösterip gösteremeyeceklerdir. Gerçek erdem sahipleri söz verdiklerine sözlerini tutan, felaket, zorluk ve sıkıntı anlarına sabredenlerdir. İşte onlardır sadakatlerini gösterenler ve işte onlardır Allah'a karşı sorumluluklarının bilincinde olanlar. Bakara 177. Onlar ki ne zaman Allah'tan söz edilse kalpleri saygı ve sakınmayla titrer. Onlar ki başlarına gelen her türlü darlığa, sıkıntıya göğüs gererler. Salatta devamlı ve duyarlıdırlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan başkaları için de harcarlar. Hac suresi 35. Sonuç olarak Kur'an'ın ortaya koyduğu ilkelere göre ötenazi istemek de ya da böyle bir hakkın var olabileceğini savunmak da hiçbir şekilde mümkün değildir. Bu konuda kanaat belirtenler Yüce Allah'ın Kur'an'da ne söylediğine bütüncül gözle bakmak zorundadır. Aksi halde kişi kendisine verilen yaşam hakkını özgürlük adı altında sonlandırmayı seçerse, yani kendisine altın tepside sunulan bu büyük armağanı sonlandırırsa, bunu yapan kimseyle buna imkan sağlayanlar ahirette büyük bir vebalden asla kurtulamazlar diyorum. Beni ilgiyle dinleyen sizleri saygıyla selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.